Ya şu Kadir Sağlam'ı da hiç sevmiyorum ya.
Allah aşkına düzgün bir orta. Ananı avradını Ahmet, neler yapıyorsun? Galatasaraylı oldun.
Oy. Güzel gol attı da bir şey soracağım. Aktif offside'da bir oyuncu mu var, bana mı öyle geldi? Ona bir bakmak istiyorum.
Bilmiyorum, ona dikkat etmedim ama Eyüp'te kaldığın gibi devam et. Arda Turan bu çocuğa çok şeyler kattı gerçekten. Daha iyileşti ve bu arada Ahmet, şimdi tipine baktım. Oğlum benden küçüksün, saçında saç kalmamış kafanda.
Bir hafta içinde.
Oha! Ahmet Kutucu merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz Galatasaray'a.
Merhaba Ahmet. Abi iyi transfer, iyi transfer.
Öyle.
Söyledik. Oy! Oy! Ahmet! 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 Tüm takım koşuyor Ahmet'le beraber. Ahmet Kutucu! Daha ilk dakikadan golünü attı. İkinci maç ilk golü Ahmet Kutucu.
Geliyor dedim ama geliyor.
Yap Ahmet'im yap. O şutu yap.
Ahmet.
Geldi geldi geldi.
Geldi dedim ben kanka. Geldi dedim ben. Kutucu.
Oh be!
Kutucu.
Oy, ya bismillah'tan yeter be.
Oy
Daha dakika 4 ya.
Bismillahirrahmanirrahim ya. Ahmet Kutucu gelişine çaktı abi.
Adam da Ahmet Kutucu yeni transferde hemen golle tanıştı ya.
Ama orta açarken o dedik yani. Adam bomboştu.
Biz de dedik tabii, bomboş vurdu orada.
Koordinat ustamız Sarı. Oo, Ahmet Kutucu.
Bu adam bu golleri seviyor ya.
Ya böyle ballı bir gol mü? Ballı gol mü?
Oğlum.
Geçen sene Kerem'e attı. 50 tane adam var içerisinde. Adamların içinden top sekiyor ya.
Ya sekiyor da Ahmet bu golleri seviyor abi.
Abi Ahmet'in özelliği bu.
Ahmet atıyor. Yani.
Tek kelime söyleyeceksin abi. Sağlam sapladı diyeceksin, geçeceksin.
Aynen.
İlk dakikalar olmasın. İlk dakikalar olmasın ya.
Gol olduğunu bile anlamadım. İlk ama Senin de ama
Oo Ahmet Kutucu. benim adamım ya.
Şey yapayım yani.
Oğlum benim adamım var ya, bu adama çok üzüldüm Galatasaray'a gitmesi ama Galatasaraylıymış.
Bir daha bir ilk dakikalar olmasın dediğinde vuracağım bu arada sana.
Ahmet
Değil mi?
Dışarı doğru gönderdi Ahmet. Kaleye doğru
Gol! Ahmet Kutucu! İlk golü be! İlk golü! Ahmet Kutucu!
Galatasaray formasına ilk golü.
Ne top attın Mertens be! Aslanım benim!
5. dakika.
Tabii ki yeneceğiz.
Senin var ya. Senin var ya. Ahmet Kutucu ne ya?
Yeneceğiz dedim mi? Ya tatlılarım ya, lafımın üstüne bu kadar çabuk.
Mertens dışarı doğru gönderdi Ahmet kaleye doğru gönderdi.
Gol be! Gol! Ahmet Kutucu! Füze füze!
Şimdi Mertens ortalar, Sanchez vurur, gol olur. Bak izle.
Yok, ilkinde gol olmayacak.
Geliyor. Olmayacak mı diyorsun? Tamam o zaman. İzle. Orta. Kafa gol! Ahmet! Ayakla attı ama olsun. Sen dedin, ne dedin? Bir şey dedin. <laughs> Gol ilkinde gol olmayacak falan bir şey dedin. Buyur yorumla golü.
Ay arkadaş ya. Tutamıyorum şu çenemi ya.
<laughs> İlki.
Vurdu. Gol! Ahmet Kutucu! Ahmet Kutucu! Gelişine vurdu. Ahmet Kutucu!
Ulan nasıl vurdu lan?
Vallahi gelişine vurdu attı.
Ama pas çok güzeldi abi. Pas öyle bir yere gitti ki.
Ana ne güzel vurdu lan.
Evet, korneri Mertens kullandı. Mertens. Ahmet ceza sahası dışından deneme geldi. Gol! İşte bu be! Ahmet Kutucu dakikada daha maça başlamadık arkadaşlar. Gol geldi, gol.
Mertens dışarı doğru gönderdi Ahmet kaleye doğru.
Gol be! <laughs> Gol be! Aslanım benim be! Mükemmel gol be!
Ne zamandır kornerden gol atmıyoruz bak.
Ahmet Kutucu! Hoş geldin Ahmet. Kornerden gelişine bir vuruş.
Ahmet Kutucu.
Seke sike giden top.
Ulan
ağları buluyor.
Allah! Burada bir gol! <laughs> Ahmet Kutucu! <laughs> İşte bu. Aferin oğlum, aferin Ahmet.
Mertens dışarı doğru gönderdi Ahmet kaleye doğru gönderdi. Ahmet Kutucu.
Gole bak.
Ahmet gol attı. Galatasaray formasına ilk golü. Gol erken geldi. 5. dakikada geldi.
Kutucu!
<laughs> Ahmet Kutucu. Budur ya, tek vuruş.
Ya maç daha yeni başladı.
İşte ikinci maçında ilk golünü atıyor Ahmet Kutucu.
Ne
Budur be.
Köşe vuruşu kullanıyoruz. Dakika 4. Mertens. Mertens yolladı içeri. Dışarı doğru. Ahmet gol! Ahmet Kutucu golle başladı. Ahmet Kutucu. Aslanım benim be. İnşallah offside falan yoktur.
Oo! İlk dakikada gol oldu.
Ahmet Kutucu Galatasaray'da ilk golünü atmış oldu. Güzel gol.
Çok güzel gol ya. Bence bu çalışılmış bir şey bile.
Tabii Tabii, oraya kesildi zaten.
direkt Ahmet'e gitti ya. direkt
Mertens içeri doğru gönderdi. Ahmet kaleye doğru gönderdi.
Gol! Ahmet Kutucu.
Ahmet gol attı. Galatasaray
süper bir gol oldu arkadaşlar.
Mertens dışarı doğru gönderdi. Ahmet kaleye doğru.
O gol be! Ahmet Kutucu! Ahmet Kutucu! Bu bazıları kapak olsun, kapak!
Gol Ahmet! Ahmet golle açıyor Galatasaray. 5. dakika golle açıyor. Ahmet, Ahmet. Ahmet ofa bas ofa bas dedi. O Fenerlere gelsin bu. Fenerlere gelsin.
Mertens dışarı doğru gönderdi. Ahmet kaleye doğru gönderdi. Gol! Ahmet Kutucu! Ahmet gol attı. Galatasaray formasının ilk golü.